Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün övgüsüne mazhar olan Yörüklerin, Yörük çocuklarının robotik kodlamayla tanışması, bu yolda eğitim almasını istiyoruz. Çocuklarımızla bir aradayız, ilk dersteyiz. Ben de bilgisayar mühendisiyim, bilişim sektöründen geliyorum. Onlarla bugün ilk dersi birlikte, beraber işledik. İnşallah yaklaşık 20 hafta birlikte olacağız. Bunun sonunda gelecek sene Teknofest'te de inşallah Erdemli Belediyesi olarak bir takım kurup Teknofest'te de yer almak istiyoruz. Kırsal mahallelerden çocuklarımızı evlerinden alarak buraya getiriyoruz ve 20 hafta onlarla burada ders vereceğiz. Tabii bu Erdemli Belediye'mizin kendi bünyesinde olan bir dershanemiz, dersliğimiz. Altyapımız hazır belediye olarak. Gençlerimize burada 20 hafta robotik kodlama eğitimi vereceğiz.
Benim bir hayalim vardı. O da yazılımcı olmaktı. Bugün robotik kodlama kursuna geldik ve burada robotik kodlamanın ne olduğunu öğreniyoruz.
Bugün burada robotik kodlama için buraya gelmiş bulunmaktayız. Bugün burada gördüklerimden çok aşırı etkilendim. Ve kararım yazılımcı olmak. Yani ne bileyim, robot yapıyorsun, devre kuruyorsun. Yani sanki her gün yapıyormuşçasına hissettim kendimi.
Robotik kodlamanın ilk dersindeyiz.
Evet arkadaşlar. Şimdi olmaz ama şu şekilde takıyoruz.
Uyandı mı?
Olur. Rastgele bir yere takabilirsiniz. Sağ L'de de ayak, ha, L'de de ayak gelsin. Ben de yeni tanıştım. <laughs> Yeni tanıştım. Yani biz normalde bu da şey, problem çözümüyle başlarız. Bu org şeyle başlarız.
18 hafta bir arada bulunacağız. İnşallah sizlerle birlikte robotik kodlama eğitimi alacağız. Bunun sonunda da inşallah az önce de konuştuğumuz üzere Teknofest'te de bir ekip kurar ve gelecek sene inşallah Teknofest'te de Erdemli Belediyesi olarak katılırız.
Biraz daha farklı. Bir de ne yapar? Bir de bunun üzerinden anlatıyor. Yani internette sipariş DNA kart olması lazım. DNA.
Hüseyin abi.
Yani düşünebilirsiniz. Şey, yani biz de diğer hocalarla birlikte
İlk yaptığın şey gibi yapacaksın.
Şey değil, hani normal müfredata göre devam edelim arkadaşlar.
Hep bu zaten.
Çıkar çıkar yani.
Aynı şekilde tüm şeylerin hepsini veriyorlar. Ben de inceledim yani, ben de aldım.
Reset diyor. Yani sıfırlama.
Sadece biraz ilgi göstermemiz gerekiyor. Kodlama.